Lan ense kötü.
Evet arkadaşlar, bugün Burak'la e, yeni bir Hunger Games videosu çekiyoruz yine. Artık bu sefer sabrımız taştı. Artık birinciliği alamadım ya. Of, bu nasıl bir şey.
Ben de taş kılıç aldım.
Aferin, gel gel gel. Enchant mi?
Hayır, tabii ki enchant değil. Valus değil.
Gel gel, neredesin?
Neredesin?
Gel gel. Oh.
Takip et beni, ben bayağı eşya alabildim.
Sen döşemişsin kendini. Bu kez sabrımız taştı ya. Bu kez kazanalım.
Aslında ben taş kılıcı sana versem daha iyi lan.
Bence de var.
Ben kasıyor çünkü bende. Ben de arka planda mı duracağım ama? Ama bir şey diyeceğim lan, burada chest bulamıyoruz ki hiç. Bu, ne yapacağız biliyor musun? Adam keserek item bulacağız o zaman.
Korktuğumuzda ağaca saklanın. İyi fikir. İşe yarıyor.
Yani ağaca saklanması ya.
Daha önce denedim.
Oğlum ağaçta görecekler zaten.
Olabilir.
Görürler.
Tırmanana kadar biz atlarız. Diğer sarmaşıktan. Yani kendimizi aşağı bırakırız. Tam gelirken tak tutunuruz. Ben bir yerden inerken o taktiği kullanıyorum. Mesela duvara tırmanıyorum ya bazen. Ama şimdi çıkma. Peşimizde kimse yok ki.
Bunlar ondan mı çıktım kazayla?
Tarzan mısın sen?
Ha, Tarzan kitini alırız. Lan,
Kilitli değil ki ama. Bir dakika. Ah, tamam. Neredeyse gidiyordum.
bakımlı almış.
Ağaçların tepesinde.
Çeyiz bulabiliriz.
Eyvah. Gel gel, boş ver. Ağaçları boş ver, gel.
Ben iniyorum zaten. Abi adam var.
Onun eşyaları benim olsun. Bir dakika.
Gördün mü adamı? Oğlum o adamın kılıcı var.
Olabilir. Aa, onlar zaten başkasıyla teammiş. Arkadaşını çağırıyor. Ağaç. Ağaç taktiği her zaman işe yarar. Aa, bir dakika, onlar birbirini öldürmüş. Ha, bu sensin. Gel. Bir dakika. Birbirlerini öldüler demek eşyalar... Aa, yokmuş.
Eşyalı o adamı kesince. Kanka bu adamdan korkabiliriz.
Evet, az önceki adam bu.
Yani adamdan korkmak için geçerli sebebimiz var. Gel bir spamda şekil davranıp bu S G list. Şimdi ortada yapılır mı dersin?
Ben de yapıyorum. Kaç kişi kalmış ki?
Ya koy yazma dur. Ha.
Beş kişi kalmış.
Aynen aynen. sekiz kişi, sekiz, sekiz kişilik Mini Hunger Games oynuyoruz.
Ortaya gitmeyin.
Eğer kaybedersek,
Aa, biri sandıkları hortumluyor.
eğer biri kaybeder
Kanka ona koş. O şeyin teki. Noob'un teki. Koş koş koş. Gebert şunu. Heh, onun eşyaları benim olsa olur mu?
olur.
Olur, ben eşyaları
Sandıkları hortumlamış. Dropla bana.
tam dropladım, her şeyi al.
Oğlum dibinde durma.
Dropluyorum.
Tamam.
Lan aynen ha, dibinde duruyor.
Oğlum kendi dropluyorsun.
Aynen ha.
Daha dropla dropla.
Al sana item. Ha dur biraz da şey vereyim lan.
O ne be? Ha evet, yemeğim yoktu, iyi olur.
Tamam. Oğlum lan güvecim var lan, görmüyorum ha.
Evet.
Ye. Ye, yemek iyi gelir.
Ah.
Çok saçma bir laf oldu.
Bir şey keşfettim. Yemek yerken zırhın olduğu kutucuğun üstüne şeyle basınca, numarayla basınca tak onu otomatikman giyiyorsun. Çok garip bir şey.
Fena değilmiş. Güzel, tamam, adam chestleri hortumluyordu, kestik.
Kullanılabilir Hunger Games'te. Gelsene.
Good, tamam. Aslında bir şey söyleyeceğim lan. Tahta kılıçla taş kılıcı değişebiliriz çünkü benimki kasıyor.
Tamam.
Sen daha aktifsin.
Alsana.
Aslında bir şey diyeceğim lan, bizim altın kılıcı ihtiyacımız var lan.
Evet.
Burada şey resmen seri bir şekilde adam öldürüyor, öldürebiliyor. Lan alsana taş kılıcı.
Ne, bu dropladın mı?
Evet, dropladım çalılıkların arasında, hatta kaybolmasın diye buldum.
Evet, kaybolmasın diye sen aldın.
Çünkü şey kayboluyordu da bir ara. Böyle kaybolmuyor falan diyorsanız izleyiciler, şey bir ara kayboluyordu.
Al.
Hadi güzel, tamam, tahta kılıç benim.
Hadi gel.
Tamam, ben ölsem bile o zaman sen taş kılıçla devam edebilirsin.
Evet, bu da adamın eline geçmemesi için iyi bir neden olur. Şöyle durunca squid gibi duruyorum ya. Böyle bakınca. O sandık ha, değilmiş.
Ya var bence Squid gibi durma da Skyler senden nefret etmesin.
Gel gel.
Chest mi gördün?
Hayır.
Oğlum lan bu oyunda hiç oynamadım ya. Daha doğrusu oynadım da hiç chest bulamadım.
Oynadım.
Bu da arena hakkında sıfır bilgiye sahip olmamı sağlıyor.
Ben de çok chest bulmadım burada. Burada zaten çok chest bulan yok. Başlangıçta ne kopardıysan o. Biraz da birkaç tane bulursan onlar o kadar.
Yok ya, buradaki olay başlangıç chestinden artık ne çıkarttıysan onlarla adamları kesmek. Sonra adamlardan çıkan itemları da kullanıp diğer adamları kesmek. Onlardan da çıkan itemları bulup adamları kesmek ve oyunu kazanmak.
Yani biz bu mantıkla çok kazanamayabiliriz çünkü biz başlangıç chestlerinde çok iyi değiliz senin de bildiğin gibi.
Yo, başlangıç chestinden çok güzel şeyler çıkarttım ben.
Ben çok çıkartamadım. Yani diğerlerinde... Aa, bir bina gördüm.
Sen çok...
İçine girelim mi?
Tamam, belki chest vardır.
Ee, belki değil, bence vardır. Yok, boş boşuna inşa etmezler.
Ya burada yalnız var ya, bu map'te chest zor ya.
Bu binalarda oluyor diye biliyorum ben. Chest.
Bakalım var mı? Uf, yok ya.
Lan spawn mı orası?
Ay bir adam gördüm sandım. Ödüm koptu, sen misin? Gelsene oğlum peşime.
Dalma dalma.
Bir dakika, şu yukarıda bir adam gördüm sanki. Neyse gel.
Neyse diye sallama oğlum. Belki adam vardır kesecek, nereden biliyorsun?
O da kaderimiz, ne yapalım artık.
Enchantli taş kılıçlı psikopat sesi duyabilirsin.
Bir dakika gel.
Duyarsan haber ver.
İçeri girelim.
Saklı chest arıyorum.
Ben de arıyorum ama.
Ya mantar ağaçlarının üzerinde chest olabilir. Ya üzerinde değil, içinde.
Evet, ben de daha önce görmüştüm oralarda. Mantar ağaçlarına chest saklıyorlar.
Neredesin?
Evin dışından çıktım hemen şimdi. Neredesin?
Ulan, ulan kaybettim seni. <laughs> Yok olmadı.
Aferin, çok takdir ediyorum bu davranışını.
Ya o mantar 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 mantar. Mantar şeyine doğru git. Mantar. O değil. Aa dur, ya da sen o ağaca gel.
Ne man...
Ben o ağaca geliyorum.
Şu mor, şu mor manyak devasa bir şey var ya. Onun oraya gel.
Mor manyak devasa şey.
Evet.
Harika tepki. Harika betimledin.
Bence de. Betimlemekte bir numarayım.
Ya. Onu bulamadım ki. Fuck.
Tabii canım, bulamazsın. Yani bulamayacak kadar küçük. Baksanıza şuna. Bayağı küçük yani.
Oğlum harbiden.
Arasan bulamazsın. Oğlum sen nereye gitmişsin?
Yo oğlum ben çok kötü bir yere gitmedim.
Belli ki Skype'lı olsak sen Minecraft Hunger Games'te ülke sınırını geçip gideceksin. Neredesin sen?
<laughs> Chest hunt yaparken maalesef kaybolduk.
İkimiz de.
Evet evet ben de... Hayır.
Miselyumların oraya gel. Artık onları görürsün.
Neleri?
Miselyum.
What is miselyum? Bilmiyorum.
Oğlum bunlar işte miselyum. Hiç mi Minecraft'ın kendisini oynamıyorsun? O kadar mı serverlara bağımlısın?
Hayır lan tabii ki öyle değilim.
E o zaman miselyum biliyorsundur.
Tam miselyum diye bir şey görmedim biliyor musun? O mantar ağaçlarının şeysi...
Mantar ağaçlarının yetiştiği.
Dur. Bir şey yap.
Aa, chest buldum.
Oh my god. Ve evet, altın kılıç yapma imkanı Emre'yi bekliyordu.
Tabii ölmezsek.
Tabii ki ölmezse. Emre'nin dediği gibi Emre harika bir noktaya değindi. Haklısın dostum. Ölmezsin.
Oğlum ben hepsinin içlerine bakıyorum mu?
Ha ve şeyim oldu, yayım oldu baksana. Bir de ok olsa çok güzel olacak ama.
Ha bak bak işte şeyinizin en boktan yanı budur arkadaşlar. İşte yay çıkartırsınız ama ok yoktur. Ok çıkartırsınız ama yay yoktur.
Diğer serverlarda da böyle oluyor.
Berbattır.
Yani seti tamamlamaya çalışıyorsun. Setin...
Yo yo alakası bile yok. Mesela Cosmic'te okla yay hep birlikte olur. Fakat Cosmic'teyken, evet arkadaşlar, Cosmic'teyken Diamond seti bir türlü tamamlayamazsınız.
Hayır hayır. İşte ben ondan bahsediyorum. Her şey...
Full Diamond yaparsınız. Fakat bir türlü kask falan çıkmaz ya da bir şey çıkmaz.
Yani pantolon da olabiliyor bu.
Resmen ananızı ağlatırsınız çıkartmak için.
Ya kask ya pantolon oluyor bu.
Hiç çıkartamazsınız hani.
Yani chest plate bulunuyor genellikle. Onlar şeyler. Oo, benim açlığıma bakar mısın? Altın elma yiyeceğim diyeceğim ama yok ki.
Şey ya, bir arkadaşım açlığını doldurmak için altın elma yiyordu. Bence deneyebilirsin.
Tebrik ediyorum onu.
Bak o tebrik ediyorum onu diye dalga geçtiğin kişi aslında tanıdığım biri ha. <laughs>
Aa, burada bir şalter var. Oh. Bu bir yeri açıyor oğlum.
Şimdi o bak.
Tuzak olmasın. Yo, sandık açtı bu.
Wow!
Woohoo.
Oo, iyiymiş.
Bir dakika ya. Bozuldu bu.
Ne bozuldu?
Bu yapışkan piston değilmiş. Bu normal pistonmuş.
Piston.
Bir daha kapanmıyor.
Aynen. Ben de bir an bal kabağı gördüm onu chest sandım.
Halüsinasyon görüyorsun artık.
Ya oğlumla benziyorlar, itiraf et uzaktan.
Ya of, bunda deathmatch yok ya, ona gıcık oluyorum işte. İki kişi yaşıyoruz.
Aha! Evet arkadaşlar, iki kişi yaşayan kişinin biz olduğumuzu anlamamız uzun sürmedi. Tamam o zaman birbirimizi bulup savaşalım. Kesersin.
Ama önce arkadan bulup şey değil, öyle arkadan bulup tak tak öldürmek yok. Birbirimizi bulacağız, sonra savaşı başlatacağız. Okey.
Okay. Ben bir ağaca çıktım.
Hangi ağaç? Neredesin? Pozisyonunu tarif et. Geleyim.
Şey ne yapıyorum şu an biliyor musun? Ağacın tepesine sıçar pozisyonda çömeliyorum, seni bekliyorum.
Hangi ağaç?
Ya F beşe basayım hadi gör.
Gör ben. Bence de göreyim.
Ha, F beş. Al bak buradayım.
O ne be? O orası ne? Mantar biyomuna gel ya da ben geleyim, bekle bekle. Sen daha iyice kaybolma. Ya uf ya, böyle iki kişi kalmak iğrenç oluyor. Neyse, sonuçta ikimiz de aynı gruptan olduğumuz için bir şekilde zafer elde edeceğiz ya.
Aynen. Aynen. Sonunda kazandık.
Dım herhalde diyecektim. Ben kazandım.
Hayır lan oğlum, iki kişiyiz lan. Ta- iki kişiyiz tabii ki kazandık.
Aa,
Birimiz ölse bile takım kazandı yani. Kim kazandı lan?
benim kazanmam daha olanaklı gibi. Tamam peki. Olur. İkimiz için değil çünkü bu video uzadıkça uzar. Onu yapsana. Yoksa
Aa, chestler yenilendi.
Oğlum bak video çok uzun oluyor.
Ya oğlum lan dur, biraz birbirimizi bulalım. Birbirimizi bulalım dur. Birbirimizi bulalım.
Yes.
Lan!
Cursed knife killed diyor. Halbuki şey yaptık ama.
Evet, hayır, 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 hayır.
Neyse.
Aşağı düştüm arkadaşlar. Ve öldüm maalesef. Çok kötü oldu.
Videoyu da
Fakat neyse, gene de kazandık sonunda. Zaten herhalde garanti kazanacaktık çünkü elimizdeki itemlar iyiydi.
bir sonraki videoda görüşürüz. Tabii.
Ve evet.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Videonun sonuna geldik.